Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Her tostu sanki evime misafir gelecekmiş gibi burada yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani her tostuma ayrı bir özen gösteriyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar, bana geldiğinizde acele etmeyeceksiniz. Çünkü her tostuma ayrı özen gösterdiğim için yaparken vakit alıyor. Yani arkadaşlar, benim için önemli olan düzen, tertip. Yani önce gözünüzü doyurmam lazım. Sonra midenizi doyurmam lazım arkadaşlar. O yüzden tostlarımın görüntüsü benim için çok önemli. O zaman afiyet olsun.